Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle değişik oyunların yeni bir bölümüyle beraberiz. Bugünkü oynayacağımız oyun çok garip bir oyun. Adını bilmiyorum. Infinideer öyle bir şey. Ve osuran bir geyikle karşıdan karşıya geçmeye çalışacağız. Yol var. Kaza yapmadan, hiçbir şey çarpmadan karşıya geçmeye çalışacağız. Böyle space'e basınca da böyle güneş şeklinde osuruyor. <laughs> Kulu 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 kulu. Hadi gidelim. Karşıya nasıl geçeceğiz? Şöyle. Oh yeah. Güneş şeklinde osuran anam geliyor. Güneş şeklinde osuran geyikle gidiyor. Anam buradan değilmiş. Böyle anam bir şeyler oldu. Aa, kaza yaptırıyorum hepsine. Aa, geçti karşıya. Diğeri neredeymiş? Buradanmış. Böyle hop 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 hop. Geçtim hop. Gel bakayım, gel hop. Tamam. İlk bölümümüz tamamdır. 29.000 puan. İyi almışız ya. Hadi bakayım. Sıkıp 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 sıkıp. Az şurada artistik das ya. Neredesiniz lan? Gelseniz oğlum. Araba. Ananı ananı. Ay ölüyordum az daha. Hadi burada bekleyin bak. Ananı Allah belanı. Oha. Şu ne la? Bağırsağımız. Ana bu ne? Hii. Herhalde Illuminati. Oyunda Illuminati var beyler. Ana! Anam. Gel. Hop böyle fırlatırım ana. Saman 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 verir bana. Ana ne kaçtı. Ana uf. Ananı Allah belanı. Paramparça etti bizi. Gavat. Bak bak burada haç işareti falan çıkıyor tövbe. Niye çıkar ki? Allah. Oo. Yine öldük ya. Aa, kuru kafa falan çıkıyor. Burada bir şeyler var ha. Bu oyunda bir şeyler var. Bence bu oyunu oynamayın falan. <laughs> Bu arada Allah ikiye bölündük. Bu arada arkadaşlar oyunu indirme linki aşağıda bulabilirsiniz ya da internetten oynayabilirsiniz. İster ilerleyebilirsiniz, isterse tarayıcı üzerinden oynayabilirsiniz. Değişik bir oyun. Bakalım. Hop, artistik taslayarak geçeceğim karşıya. Buradan da böyle. Au! Az daha çarpıyorduk. Nerede la bu rank geçişi? Anam anam anam. Anam oha. Önümü göremiyorum ki. Heh, buradaymış. Yes, burayı da geçtik. %400 bunny bonus. Başla. Oha, bu yol ne kadar uzun oha. Aa, buldum direkt, dur. Çık. Oo, dur dur dur, samanlar dağıldı, samanları ye. Ham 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 ham. <laughs> Yenmiyor mu lan? Anam anam. Yuh. Araba üstüme uçtu. Araba beni fırtlattı vallahi, arada ezdi. Aa, öldüğümüz yerlerde böyle kanımız falan çıkıyor bak. Ana Allah bilan. Aa, but çıktı la. Aa, kedi. Kediye bak. Hadi devam, hadi hadi. Vallahi. Ben osura bir geyiğim. Osurayı hem de osurumda gökyüzü diyorum ya. Gök kuşağı var. Karşıya geçiyorum. Geçtim. Hadi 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 hadi.
Ama bu oyunda çok bak böyle space'e basarak puan kasabilirsiniz. Çok saçma yani. O oyunda biraz saçmamış. Allah! Ölüyorduk lan. Dikkatli sürseniz oğlum. Bakayım. Oo, kazaya bak. Oo! Oo, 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 oo. Oo, oo, oy! Neler oldu? Bir şeyler oldu. Allah, ölüyorduk az daha. Şöyle geçelim karşıya. Evet. Allah. Aa, durdu. Kafa atsam ne oluyor? Aa, bir şey olmuyor. Neyse geçelim karşıya. Ona yok oldu la. Aa, karşı buradaymış. Hemen geçelim. Tıp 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 tıp. İğrenç bir müzik sesi var ya. Başım ağrıdı. Hemen geç karşıya. Hop. Neredeydi bunun geçişi? Burada değilmiş. Çıkın lan. Lan bir geyik geçiyor buradan. Saygılı olun az. Hah, geçtim. Of, son anda geçtim ha. Of of ona uuu. Çok kötü geldi bu sefer ha. Paramparça etti bizi. Crash, kaza kaza. Rear ended. Ne demek lan o? Lan uf, uçtu adam. Lan yolu kapadı. Yolu aç lan. Heh. Abi ne yaptım ben, çarpmadı bana, çarpmadı ki. Of of. Ezme lan, ezdi. İki arabanın arasında kaldım. Osuran geyiğim ben, osuran geyik. Haydi osuralım birlikte. Osura. Abi sıkıştırdı beni bezeve. Aa, kafatasıma bak. Oo, dans et. Aa, yok oldum. Hadi devam edelim. Bu arada beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Ana bu ne, domuz? Domuz mu tavşan bu, ne bu? Tavşanmış la. Ana ne? Ne oluyor le? Aşağı uçtuk. Geri gelme yok mu bunda? ESC falan da çalışmıyor. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Neyse diğer oyunumuza geçelim. Öleceğiz herhalde. Burada kaldı bu salak gibi oyun ya. Aha, aha, ne oldu lan? Neyse devam edelim. Bir iki daha oynayalım. Bu arada beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. 3 kere dedim. Abone de olursanız sevinirim. Gerçekten mutlu edersin benim. Like atın arkadaşlar. Lütfen. Bir şey olmuyor yani. Sadece emeğimizin karşılığını almış gibi oluyor. Seviniyor yani insan. Şunları da geçireceğiz herhalde. Gelin bakalım yavrucaklar. Gelin bakayım gel. La salak sen niye orada kaldın? Gel bakayım, osuran geyiği takip edin. Lan koşsanız oğlum. Gerizekalılar. Sizin yüzünden ben de öldüm. O samanların içinde öldüm. Ya ben hiç onlara falan beklemeyeceğim. Direkt geçeceğim. Allah belanı, geç işte. Beklemezsen böyle bu ölürsün diye Allah bana ceza verdi. Uf, bayağı fena kaz oldu ha. Lan oğlum ben bir geçeyim ya. Bekleyin ya, şu geyiğe bir yol verin ya. Buradan geçilmiyor. Hop şuradan. Karşıya mı gidiyoruz? Allah sen bir çık.
Terrific. Assumption ne demek la bunlar? Benim İngilizce harbi bok gibi ya. Hop geç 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 geç. As, bağırsak mı bunlar, ne bunlar? 3 tane bağırsağım koptu. Oy, tır ezdi bizi. Neyse arkadaşlar, diğer bir değişik oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyuna geçtik. Bu oyunda da Handless Millionaires. Bu bildiğimiz kim milyoner olmak isteyenin bilgiye dayalı olmayanı böyle elimizi bir şeyin altına geçirtiyoruz. Burada müzik vardı. Ben müzik biraz gıcıma gittiği için kapattım. Şuradan da kapatacağım şimdi. Hop şöyle kapat. Round 1, hadi başlayalım. Bu işte şu ne? Bunun adı neydi? İşte lan alamadım. Alsana lan. Amına kodum. Ne oldu? Az var lan. Tekrar. Diğer elimiz gitti, şimdi bunu yapacağız. Niye almıyorsun oğlum? Dur ya. Dur bir dakika, tekrar başlayalım. Niye almadı lan? Ha, böyle basacakmışız. Hadi lan hızlı gel az. Ha, el koruması. Tamam. Tamam, bu el koruması bizi korur. Ne kadar ilginç bir şey değil mi? <laughs> Hop. Geç bakayım. Hop şunu al. Of çok fena. Şu el koruması olmasa bu kadar hızlı şey yapamam da korkmadan. Korkmadan yapamam. <clears throat> Şöyle tıklamak lazımmış. Onu yeni öğrendim ben. Ah, alamadım. Allah belanı, gitti şeyimiz. 3 kereymiş bu. Ha, dur. Hah, şimdi o hepsi gelir. 12.000 lira oldu lan, ne kadar kolay para kazanıyor. Hop. Aldım işte. Round 3. Round 3 bitti mi? 4'e mi geçiyoruz? O 4'e geçtik. Gerçekten böyle bir şey olsa yapamam ya. Yarışma katılan olur mu ki gerçekten böyle bir şey olsa? Allah belanı. Gitti gol. Gitti gol. Diğer kolumuzla yarışacağız. Mecbur. Bu ne? Neyse. Ancient gibi bir şey anlamadım. Hop. Şu ikisi yan yana gelsin olacak. Alamadım. Aa, tuşa basmayı unuttum. Allah belanı ya. Öldük ya. Püh. Tekrar yarışacağız. Olmadı bu. Summit hadi. Hadi bakalım. Gerçekten böyle bir yarışma olsa katılır mıyız? Yorumlara yazın bakalım, merak ettim. Benim götüm yemezdi yani. <laughs> Ha, şunu alayım. Allah, nereye tıkladık lan? Neyse. Handless Millionaires. Hadi hadi. Huy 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 huy. İleri gidecek.
Yusuf bak böyle Yusuf Yusuf. Aha böyle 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 Yusuf. Hop. Lan alamadım. Tamamdır. Oy oy oy. Round 5'ten sonrası çok zorlaşıyor ya. Alamadım ha. Hadi lan geç. Bak bunu. Allah Allah. Aha el koruması. Oh be. El koruması aldıktan sonra sülalemiz rahat. La Allah Allah. Sinir oldum ya. Ekran dışına tıklayıp duruyorum. Evet. Round 3. Evet. Round 4'e geçtik. Aynı anda mı çarpıyor bunlar? Ha dur. Oh dondu tamam. Rahat rahat. Hadi çabuk. Aa eridi ya. Oh bitti tamam. Round 4'ü geçtik. 5'e geldik şimdi. İşte bu çok zor bak bak. Hareket ediyor lan gavat. Lan anlamadım. Of dörtledi lan. Korktum. Ha, şunu almam lazım. Oh be. Hadi lan bir yapacağız herhalde. Aa ben niye bekliyorum ya? Hadi hadi bir şey daha gel. Heh, en azından. Oha 407 bin lira kazandık lan. 457. Oha. Bir para 50 banknot. 50 bin banknot. Yuh ama. Heh. O da ilk elimiz bir de ha. İlk kolumuz. Şu bir daha pat. Heh. Oo! 657 bin oldu hadi. Round 5 bitti. Round 6 hadi. Hadi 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 olacak bu iş. Hem korumamız önemli daha ilk elimiz. Belki round 7'ye bitirebiliriz bu oyunu. Ah alamadım. Heh. Lan Allah belanı. Bir banknot 100 bin lira. Şuna bakın ya. 1 milyon dolar kazandım şu an. Ah alamadım. Korkuyorum biraz gitmeye artık. Ne oldu lan? Kolumuzdaki şey gitti. Ha ne oluyor? Oyun bug'a mı girdi anlamadım. Ne oldu la? Neyse devam edelim biz. <laughs> Oyun bug'a falan girdi herhalde anlamadım. Anam bu çok hızlı lan. Al ha. Oha 200 bin lira. 200 bin lira da değil dolar. Şunu almaya gerek yok. O 1000 dolar ya. Diğerleri şundan bir daha pahalı. 200 tane bundan almış gibi oluyor yani adam. Hop hadi. Hadi yapacağım. Aha. Vallahi yapıyorum herhalde. Uf. Vallahi yapıyorum. Allah. Oha nasıl alıyorum lan ben böyle?
Lan ekran dışına çıktık ha. Hadi hadi hadi. Hadi. Son 4 tane. Lan ağzına sıçayım böyle işin. Yo ha, evet. Solda, sol üstte yazıyormuş bak. Allah ilk kolumuz gitti. Püh. Püh Allah belanı ya. En baştan başlayacak. Tüh. Tüh. Ha iki tane devam, kalandan devam ediyor. 14'müş ya. Püh Allah belanı. Lan. Neyse en azından son şeye kadar geldi. Ananı. Uf az da elim gidiyordu. Çok dikkatli olmam lazım. Allah belanı ya. Parmaklar gitti ya. Bunlar ne abi, ben bunları anlamadım. Bunlar ancient galiba. Neyse. Arkadaşlar bu oyunu böyleydi. Alttan bunların hepsi iki oynadığım oyundan linkini bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.